Her insan hayatında belli bir hedefle yaşar. İnsanları hedeflerinde başarılı kılan birkaç tane nokta vardır ki bunlardan bir tanesi de kendilerine belli şahsiyetleri örnek ve de idol olarak seçmeleridir. Herhangi bir tıpta, üniversitede, sağlıkta okuyan bir tanesi bir sağlık profesörünü kendisine bir idol olarak seçebilir. Herhangi bir sanat dalında ilerlemek isteyen bir sanatçıyı kendisi için idol olarak seçebilir. İlim okuyan birisi herhangi bir alimi kendisi için örnek şahsiyet olarak seçebilir. Der ki ben bunun gibi bir insan olmak istiyorum. Bunun gibi bir alim, bunun gibi bir sanatçı, bunun gibi bir futbolcu, bunun gibi bir insan olmak istiyorum. O hedefe ulaşmak için birisini kendisi için örnek şahsiyet olarak seçer. Ve bu başarı için de önemli etkenlerden bir tanesidir. Rabbul Alemin Kur'an-ı Kerim'de birçok kimseyi bizlere örnek şahsiyet olarak sunmaktadır. Geçmiş peygamberlerin hayatını da bizlere bunun için aktarmaktadır ki bizler o peygamberlerin hayatına, yaşantısına bakalım. Onların hayatından, yaşantısından dersler çıkaralım, dersler alalım ve de o peygamberleri de kendimize örnek alalım. Peygamberler içerisinde de Kur'an-ı Kerim iki şahsiyeti özellikle birer örnek şahsiyet olarak bizlere sunmaktadır. Birisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Rabbul Alemin Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı bizlere örnek bir şahsiyet olarak buyurmaktadır. قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. İbrahim Aleyhisselam'da ve de İbrahim Aleyhisselam'ın yanında olan, ona iktida etmiş olan, ona uymuş olan kimselerde sizler için güzel örnekler vardır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah yolunda ilerlemek isteyen, maneviyat basamaklarını ilerletmek isteyen kimseler için büyük bir örnek şahsiyet, büyük bir idoldür.
Acaba Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bizler neler alabilmekteyiz? Acaba Hazreti İbrahim Aleyhisselam neler yaşadı ki Rabbul Alemin bunca peygamber içerisinde özellikle İbrahim Aleyhisselam'ı ön plana çıkarmakta ve de ey müminler, İbrahim Aleyhisselam'da sizler için güzel örnekler vardır diye buyuruyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman o Hazretin hayatındaki en belirgin noktalardan bir tanesi şirk ve de puta tapma karşısındaki mücadelesidir. Bu yolda hiçbir şekilde yorulmayan, hiçbir şekilde vazgeçmeyen güçlü bir karaktere sahipti. Putları yapıp satıp ticaretini yapan kimselerden bir tanesi de amcasıydı. Amcasına karşı gelmekteydi. Ve bu putlara ibadet etmektesiniz, tapmaktasınız, sizler doğru yolda değilsiniz diye baba amcasına direktmen itiraz etmekteydi. Ve o olayı da hatırlarsınız. Bir bayram için şehirden uzaklaştıklarında İbrahim Aleyhisselam baltayla bütün putları kırdı, dağıttı, yerle bir etti. Ve de o kır, kırdığı baltayı da putlardan en büyüğünün boynuna astı ve de o şekilde bıraktı. Geriye döndüklerinde bütün tanrılarını yerle bir olmuş gördüler. Dediler ki kim bizim tanrılarımızı kırdı, yerle bir etti? Birisi dedi ki bunu yapsa yapsa ancak İbrahim yapar. İbrahim'den başka kimsenin işi değildir. Çünkü o bizim tanrılarımıza karşıydı. İbrahim Aleyhisselam'ı yakaladılar, getirdiler. Dediler ki sen mi yaptın? Dedi ki hayır, ben yapmadım. Bakın balta kimin boynunda, o yapmıştır. O büyük puta işaret etti. Dediler ki put ki yerinden kımıldayamıyor. O ki bir şey yapamaz, taştan ibaret olan bir şeydir. İbrahim Aleyhisselam orada buyurdu ki bir şeyin ki kendisine ve de etrafına bir faydası ve de zararı yoktur. Sizler neden buna ibadet etmektesiniz? Nemrut öfkelendi ve de emretti, dedi ki büyük bir ateş yakın, İbrahim'i ateşin içerisine atacağız. İbrahim Aleyhisselam'ı yakmak için hazırlandıklarında İbrahim Aleyhisselam kendisinin atılacağı ateşi birebir gözleriyle görmekteydi ama acaba yolundan vazgeçti mi? Hayır. Acaba korktu mu? Hayır. Acaba Nemrut'a yalvardı mı? Hayır. Hiçbir şey.
Çünkü İbrahim'in tevekkülü, güveni Rabbul Alemine o kadar fazlaydı ki bir zerre olsun korku yüreğinde yoktu. Ve bu imtihandan başarılı bir şekilde çıktı İbrahim Aleyhisselam. Yeri geldi Rabbul Alemin buyurdu ki küçük oğlun İsmail ile annesini Mekke'de susuz, ağaçsız, evsiz, kimsesiz yerde bırakacaksın. Dedi ki tamamdır, kabul etti. Ne zaman ki rüyasında gördü, kendi eliyle büyütmüş olduğu İsmail'i kurban etmesi gerekmektedir. Hiçbir şekilde itiraz etmedi ve de kabul etti. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın emirlerine hiçbir itiraz etmeden kabul etmesi, bu doğrultuda bu hayattaki mücadelesi, bu hayatta dimdik, ayak, dimdik ayakta durması bizler için büyük örneklerdir ki İbrahim Aleyhisselam'ın hayatından alabiliriz. Ve ikinci olarak da Kur'an-ı Kerim bizlere Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek şahsiyet olarak sunmaktadır. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah'ın Resulü'nde sizler için güzel örnekler vardır. Hazreti Peygamber Efendimiz'e de baktığımız zaman görüyoruz ki onun insanlığın hidayeti için yaptığı mücadele ve bu yoldaki güçlü adımları bizler için büyük bir örnektir. Hiçbir şeyden korkmaması, hiçbir şeyden çekinmemesi. Ne zaman ki geldiler dediler ki, ey Peygamber sen bu yoldan vazgeç, bizler sana Mekke'nin liderliğini verelim. İstediğin kadar sana altın, gümüş verelim. Mekke'nin en güzel kadınlarıyla seni evlendirelim, yeter ki sen bu yolundan vazgeç. Hazreti Peygamber Efendimiz buyurdular ki, eğer ki güneşi sağ elime verseniz, eğer ki ayı sol elime verseniz, ben yine de bu yolumdan vazgeçmem. Hazreti Peygamber Efendimizin güzel ahlakı birer örnektir. Hazreti Peygamber Efendimizin mücadele ruhu birer örnektir. Hazreti Peygamber Efendimizin kendi ailesine, evladına, akrabasına, dostlarına karşı yaklaşımı bizlere büyük bir örnektir. Ki bu iki büyük şahsiyeti Rabbul Alemin bizlere birer örnek olarak sunmaktadır.
Ve çünkü Ehl-i Beyt aleyhisselam da Peygamber Efendimizle aynı nura sahiptir. Onlar da bizlere yüce örneklerdirler. Hazreti Ebu Abdullah el-Hüseyin aleyhisselam bizlere büyük örneklerdir. Ve İmam Hüseyin aleyhisselamın etrafında bulunan o yareni, onun yolunda canlarını feda etmiş olan şahısların her birisi bizler için büyük örneklerdirler. Onlar ki velayet yolundaki itaatlerinden bir zerre olsun vazgeçmediler. otuz bin askerin gölgesi onları hiçbir şekilde korkutmadı. Bir zerre olsun kaçmak, oradan ayrılmak akıllarının ucundan bile geçmedi. Kerbela şehitlerinin her birisi bizler için birer örnektir. Sadece meydandaki savaşlarıyla değil, Kerbela şehitlerinin her birisi kendi hayat ve yaşamlarıyla da bizler için birer örnektirler. Her birisinin hayatına baktığımız zaman ne kadar güzel karakterlere sahip olduklarını, ahlaki değerlerinin ne kadar yüksek derecede olduklarını görmekteyiz. Onların her birisi bizim için güzel örneklerdendirler. Ve bizler imkan dahilinde Kerbela şehitlerinin her birisini tanımalıyız. Onların hayatlarını, yaşantılarını, onların İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın karşısındaki tevazularını iyi bir şekilde bilmeliyiz. Her birisi birer yıldızdı Kerbela şehitlerinin. Her birisi yüce bir fertti, her birisi yüce bir şahsiyetti. Kays ibn Musahhar Saydavi Kufeli gençlerden bir tanesiydi. Hazreti Ebu Abdullah el-Hüseyin Aleyhisselam'ın aşıklarındandı. Kufelilerin yazmış oldukları mektupları ilk etapta Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a ulaştıran kimselerdendi. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı gördüğünde İmam Hüseyin Aleyhisselam'a olan muhabbetini, sevgisini aşikar etti. O Hazrete ne kadar kendisini çok sevdiğini bildirdi. Ve sonrasında da Hazreti Hüseyin Aleyhisselam Kays ibn Musahhar'ı görevlendirdi ki Müslim ibn Akil ile birlikte Kufe'ye hareket etsin. Müslim ibn Akil şehadetinden önce yazmış olduğu mektubunu Kays ibn Musahhar Saydavi ile birlikte İmam Hüseyin Aleyhisselam'a gönderdi. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam da ne zaman ki Müslüm'ün mektubunu aldı, yine tabii ki Müslüm'ün şehadetinden ön, şehadetinden sonra ulaşmıştı haber.
Kays ibn Musahhar Müslüm'ün şehadetinden sonra İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanına varmıştı. İmam Hüseyin Aleyhisselam tekrar bir cevap mektubunu yazdı ve de Kays ibn Musahhar ile birlikte Kufelilere doğru gönderdi. Kays ne zaman ki Kufe'ye vardı, Kufe'nin girişinde Ubeydullah ibn Ziyad'ın askerleriyle karşılaştı. Aralarında büyük bir savaş olduktan sonra Kays ibn Musahhar'ı tutukladılar. Tutukladıktan sonra Kays ne zaman ki gördü ki artık esir olacak, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mektubunu imha etti, yok etti. Çünkü mektubun içerisinde Kufe'de bulunan Ehl-i Beyt taraftarlarının isimleri de yazılmıştı. Getirdiler Ubeydullah İbni Ziyad lanetullah aleyhin yanına. Ubeydullah Kays ibn Musahhar'dan o isimleri kendisine söylemesini istedi. Kays dedi ki benim başımı bedenden ayırsan bile o isimlerin hiçbirisini sana söylemeyeceğim. Ubeydullah dedi ki o zaman çık minbere, İmam Hüseyin'e lanet oku, ona hakaret et, o zaman ben seni ancak bırakırım. Dedi ki tamam, kabulümdür, minbere çıkacağım. Ubeydullah İbni Ziyad'ın izniyle Kays ibn Musahhar Saydavi çıktı minbere. O kadar zalim askerin önünde, Ubeydullah zaliminin önünde ki bekliyorlardı ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'a hakaret etsin. Allah'a hamdü sena ettikten sonra Hazreti Resulullah'a ve onun ehli beytine salatu selam getirdi ve de İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı met ettikten sonra Yezid'e ve de Ubeydullah İbni Ziyad'a lanetler okudu. Buna sinirlenen Ubeydullah İbni Ziyad da Kays ibn Musahhar Saydavi'yi kalenin üzerine çıkarmalarını ve oradan aşağıya atmalarını emretti. Kays ibn Musahhar İmam Hüseyin Aleyhisselam'a karşı olan aşkıyla İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mesajını gizleyerek ve o Hazrete tam bir itaat ile şehadet şerbetini içti. Onun mübarek bedeni kalenin üzerinden yere düştü ve de o şekilde şehit oldu. Bu haber İmam Hüseyin Aleyhisselam'a geldiğinde İmam Hüseyin Aleyhisselam Kays ibn Musahhar'ın arkasından ağladı ve de gözyaşı döktü. Ve Kays ibn Musahhar'ın kendisi için ne kadar iyi bir yaren olduğunu etrafındaki şehitlere İmam Hüseyin Aleyhisselam buyurdu.
Kerbela şehitlerinin her birisi bizler için yüce şahsiyetlerdir ve onların hayatlarında ve yaşantılarında örnek almamız gereken çok güzel noktalar bulunmaktadır. Bizler birer Ehl-i Beyt taraftarı olarak, Ehl-i Beyt aşıkları olarak Kerbela şehitlerinin her birisini tanımamız gereklidir değerli kardeşler. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accel faracahum. Sallallahu aleyke ya Eba Abdillah ya Hüseyin الشهيد. Esselamu aleyke ya mezlum ya Eba Abdillah. Esselamu aleyke ya Etşan Kerbela. Esselamu aleyke ya Zeynep el-Kubra. Selam olsun Hüseyin Abbas'ına, Kasım'ına. Selam olsun Hüseyin Ekber'ine, Asgar'ına. Selam olsun Hüseyin Fırat kenarında kolsuz yatan Abbas'ına. Selam olsun Hüseyin Sakinene, Zeynep'ine. Selam olsun Hüseyin Şam harabesinde yatan Rukayye'ne. Geceleyin uyandı Rukayye, başladı ağlamaya. O kadar ağladı, kim geldi sakinleştiremedi. Zeynep geldi, kızım Rukayye niye ağlıyorsan bala?
Dedi əmmə can, yattım yuxumda ya babamı gördüm. Ama yüreğim darıxıb babamı görmek istiyorum bibican. Ruqayyəm ağlama balayam. Gün ağarar sen de babanı görersen bala. Ağlama sesi Yezid'e ulaşanda emir eledi. Götürün babasını o kıza verin. Getirdiler babasının mübarek başını Rukayye'nin yanına. Hele bir düşünün, balaca bir kız uşağı önüne koyuplar babasının kesik başını. Başladı o balaca ellerinden babasının başının üstündeki tozları temizlemeye. O şirin dilinden başladı babasından muhabbet elemeye. Babacan Hüseyin, geç geldin baba, sen beni çok özlemişim baba. Kızım Rukayye, sen niye bu harabenin toprağında yatıpsan kızım? Baba hoş geldin baba. Ne güzel eledin biz yetimlere baş çeydin baba. Kızım Rukayye, çadırda ben üzünden öpende, üzünde tokat izi yok idi bana. Baba ne zaman seni sesledim, cevap olarak tokat vurdular baba baba. Kızım Rukayye, seni vuranda bibin Zeynep oradaydı. Babacan hem mənə vurdular, hem bibim Zeynep'e vurdular. Səccadım oradaydı, İmam Zeynül Abidin oradaydı. Babacan Seccadının ayaklarına zincir vurmuştular, eller bağlı baba. Kızım Rukayye'ye seni vuranda anam Zehra yanına geldi ya yok. Babacan o zalimler ne peygambere hürmet elediler ne anam Zehra'ya. Kızım Rukayye'ye ben mızrak üstünden her daim sana bakırdım bala. Sen niye dönüp bana bakmadın Rukayye? Babacan benim yüreğim senden idi. Ama yüzüme vurmuştular, gözlerim görmürdü baba baba. Zeynep deyir bir müddet sonra gördüm Rukayye'nin ağlamağı kesildi. Geldim yanına, elimi vuranda gördüm Rukayye'm canını verir. Ela lanetullah alel kavmiz zalimin. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.